Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem şık bebek battaniyesi çalışması göstereceğim. Bir o kadar da kolay. Yeni öğrenen arkadaşlar da kolaylıkla çalışabilirler. Lastik modeli. Öncelikle tabii ki bebe yünü kullanacağız veya kalan kalın orta kalınlıktaki ipleri de kullanabilirsiniz. Rengarenk de yapabilirsiniz ve hem kız bebekler için hem erkek bebekler için de çalışabilirsiniz. Ekrandaki modelimiz kız bebekler için. Şu şekilde arkadaşlar, yakından göstereyim. Biz bu battaniyenin ortasına çiçekler çalıştık. Ayıcık çalışır, çalışırsanız veya farklı renkler kullanırsanız erkek bebekler için de olacaktır. Battaniyemiz şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Dilimleri iki, dört, altı. Buradan da sayalım. iki, dört, altı, yedi. En olarak bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde en olarak altı, boy olarak yedi dilim çalıştık. Dilimleri nasıl atlayacağımızı da göstereceğim. Bu şekilde gayet kolay. Hiç e, çalışma yapmamış, tığ işi çalışmamı yapmamış arkadaşlar da rahatlıkla çalışabilirler. Benimle birlikte başlayarak her bir dilimimizi şu noktaya kadar otuz zincir çekerek başlıyoruz. otuz zincirin üzerine otuz sıra çalışıyoruz arkadaşlar. otuz, otuz olarak çalışacağız ve hiç ipimizi bir diğerine geçerken buradan hani dilim dilim değil de motif gibi değil de dilim olarak bütün çalışacağız arkadaşlar. Hemen ipimizi ve tığımızı alarak modelimizin yapılışına otuz zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Bu arada orta kalınlıktaki bebe yünü kullanabilirsiniz veya biraz daha kalın iplerle de kullanabilirsiniz. Sadece ipiniz yumuşak olsun yeterli. Bu kullandığım tığ numaram üç milimetre. otuz zincirimizi çektikten sonra parmağımı şu şekilde tuttum. Bir zincir fazla çektim. Yani otuz bir zincir. Hemen parmağımın altındaki zincirden başlayarak bir sıra sık iğne çalışması yapacağım.
Yani otuz tane sık iğne çalışacağız. Dilimlerin daha büyük olmasını isterseniz ben otuz zincirle başladım ama kırk zincir, elli zincirle de başlayabilirsiniz. Yatak örtüsü yapmak isterseniz örneğin elli zincirle de başlayabilirsiniz veya daha büyük yapmak isterseniz otuz zincir bebek battaniyeleri için ideal olduğundan otuz zincirle başladım. Evet, sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Sıramızı tamamladık. Bir zincir çekerek bir sıraya geçiyoruz. Burada arkadaşlar bir zincirimizi çektikten sonra bir zincir kenar kısmımızın hemen bu bir zinciri atlayıp sık iğnenin bir iki dalı var. Şu şekilde diğer yöndeki dıştaki tek dalını alarak bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen yanında bakın. Bir iki dalı var. Bir iki içteki değil de dıştaki şu şekilde tek dalına giriyorum. Sık iğne yapıyorum. Aynı şekilde hemen üçüncü sık iğnenin iki dalı var. Dıştaki şu şekilde dalına girerek sık iğne yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Hemen dıştaki dalına sık iğne yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım ve bir sıraya geçelim. Sıra sonumuza kadar geldik. Bakın sıra sonumuzun son sık iğnesine kadar geldik. Son bakın iki dalı var. Yine dıştaki dalına bir tane sık iğne çalışarak sıramızı tamamladık. Hemen bir sıraya geçiyoruz. Bir zincir çekerek dönüyorum. Aynı işlemi yapacağız. Bir zincir çekerek dönüp şu şekilde iki dal var dıştaki dalına. Her sıramızda bu şekilde bir tane atlıyorum. Şunu atlıyorum, bu zincirim. Hemen bir sonraki ilk sık iğnenin dıştaki dalına girerek sık iğne çalışıyorum. Hemen bir diğerine. Hemen bir diğerine. Bu şekilde toplamda otuz sıra yapacağız arkadaşlar. otuz zincirimizin üzerine otuz sıra. Her dönüşümüzde bir zincir çekip dıştaki daldan birer sık iğne yaparak sıra sonumuza kadar devam edeceğiz. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım ve bir üst sıraya geçelim.
Yine bu şekilde sıra sonumuza kadar geldik. Bakın son kısmı çalışmadım. Son yine aynı şekilde son sık iğnenin tepesine de biraz netleştirelim. Sık iğnemizi çalışıyoruz. Bir zincir çekerek dönüyoruz. Bakın kabartmalarımız oluşmaya başladı. Şu anda bir, iki, üç sıra çalıştık. Bir zincir çekerek döndüm. Yine aynı işlemi yapacağım. Bir atlıyorum. Bakın bir atladım. Bir sonrakine. Hemen bir sonrakine yine dıştaki dalından. Her sıramız aynı. O kadar kolay ki ve kullandığınız ipin kalınlığına göre de daha hızlı ilerleyebiliyor. Ben orta kalınlıkta, çok kalın değil, çok ince de değil bir ip kullanıyorum şu anda. Sadece ipiniz mutlaka yumuşak olsun. Daha yumuşak düşmesi için şu şekilde yumuşacık bir ip kullanıyorum. Yatak örtüsü yapmak isterseniz tabii ki daha sert iplerde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi olarak gösterdiğim için bebek battaniyesinde hem yumuşak örüyoruz, çok sıkmadan, hem de yumuşak bir ip kullanıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Bir dilimden diğer kısma, yani renk değiştirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Sıra sonumuza kadar geldim. Burada bakın son yine son kısmı şu şekilde alıyorum. Yine dıştaki dalından bu şekilde aldım. Örneğin burada iki dört sıra çalıştık ama burayı otuz sıra çalışmış gibi, yani şu şekilde bir dilim çalışmış gibi düşünün ve bir üst sıraya geçeceğiz. Onu nasıl yapacağız? Şu şekilde iki tane ilmeğimiz kala kapatmadan bir diğer rengimizi alıyoruz ve bir diğer rengimizden devam edeceğiz. Hemen alalım. Bunu da şu şekilde çektirelim. Burada arkadaşlar bir zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Bunu şu noktadan içinde yok edebiliriz de şu şekilde getirelim. Evet. Yine bir atladık. Şu noktadan sık iğne yaparak devam edeceğiz. Bunu buradan bağlayıp iç kısma çektim. Çekeriz. Önemli değil. Hemen bir sonraki. Hemen bakın diğer dalından alıyorum. Diğer dalından alıyorum. Bakın bu şekilde. Diğer noktasını göstereyim. Bu şekilde İki dalımız var. Bir, iki, yine şu şekilde dış dalından alarak sıra sonumuza kadar devam ediyoruz. Sonrasında burayı da bir sonraki sırada dönüşte veya gidişte arasından yürütebiliriz. Sıra sonumuza kadar devam edelim bu şekilde. Evet, yine sıra sonumuza kadar geldik. Yine son ilmeğimizi çalışmadık. Evet, bir zincir çekerek döneceğim. Bakın geçiş yönümüz gördüğünüz gibi hiç belli olmuyor. Ön arka fark etmiyor. Çünkü gayet şık oluyor arkadaşlar. Bir zincir çekerek modelimizi çevirdik. Burada aynı şekilde şu bir zincirimizi atlıyoruz. Zincirimiz hemen ilk sık iğnemizin yine dış dalından alarak sıra sonumuza kadar devam ediyoruz. Dış dallarından alarak sıra sonumuza kadar devam ediyoruz. Yine bu rengimizi de dilimlerimiz aynı olduğu için otuz sık iğnenin üzerine otuz sıra çalışma yapıyoruz. Sıramızı tamamlayalım. Bu şekilde. Tekrar bu şekilde sıra sonumuza kadar geldik. Bakın kabartmalarımız oluştu. Burada son yine sık iğnemizi bu şekilde alırken şunu da şu şekilde bu yöne alalım. Sık iğnemizi yaptık. Bir zincir çektik. Bunu da bu şekilde içinden yürüterek yok edebiliriz. Şu şekilde yapalım. Hemen bir zincir atladım. İkiden başlıyorum. Şu şekilde. Dış dalından, dış dalından alırken bunu da şu şekilde üstten alalım. Bir sonraki arasından yürüterek yok edelim. Yok edebiliriz. İsterseniz iç kısma da çekebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde ipin arasına da karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Belli olmuyor zaten. Aynı renk olduğu için dış dalından alarak iki dalımız var. Dış dalından alarak sıra sonumuza kadar devam edelim. Bakın bu şekilde hem ipimizi yok etmiş oluyoruz hem de kenarımızda gayet düzgün durmuş oluyor. Yine sıra sonumuza kadar gelelim. Kenarımızı nasıl ayarlayacağımızı göstereceğim.
Evet, yine bu şekilde sıra sonumuza kadar geldik. Burada bakın son sık iğnemizde yine şu şekilde dış dalından alarak çalışıyoruz. Bu şekilde otuzar sıra yaparak bu şekilde kabartmalarımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Şu kenar kısmımızı göstereceğiz. Örneğin battaniyemiz bitti. Kenarını nasıl ayarlayacağız? Hemen bir zincir çekiyoruz. Her bir sıranın üzerine bir tane sık iğne çalışacağız arkadaşlar. Şu şekilde tam ortaya denk geldi. Şu şekilde. Evet. Bu şekilde birer tane sık iğne çalışarak önce bütün kenarlarını dolaşıyoruz. İlk sıra olarak. Bu dönüş kısmına geldiğimizde bakın bir tane sık iğne, bir zincir, yine bir tane sık iğne. Aynı noktadan değil de şöyle içten alalım. Evet. İkinci sık iğne dönüşümüzü sağlamış olduk. Bundan sonra da her bir tanesinin tepesine bir tane sık iğne olarak kenarlarımızı bu şekilde dolaşacağız. İlk sıramızı. İkinci sıramızda bir sıra daha sık iğne yapmamız gerekiyor. Hemen tekrar buradan dönelim. Örneğin bu şekilde dolaştık. Buradan döndük. İkinci sırayı da bu şekilde de hemen direkt üzerine çalışma yapabilirsiniz. İsterseniz üzerine bir sırada bakın her bir sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yaparak ikinci sırayı da çalışabilirsiniz. İkinci sırayı çalıştıktan sonra da üzerine. Şurada bir zincirimiz vardı. O bir zincirin içine şu şekilde giriyoruz. Bir tane sık iğne yaptıktan sonra yine burası köşemiz olduğu için bir zincir çekip yine aynı noktaya ikinci sık iğne ile çalıştıktan sonra her bir sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yaparak tekrar devam ediyoruz. Bu kenar kısmımızın ikinci sırası oluyor. Kenarımızı dört sırada çalıştık. Burada arkadaşlar hemen üçüncü sıramıza geçelim. Üçüncü sırada ne yapıyoruz? Bir zincir çekiyoruz. Döndük. İlk bir tane sık iğne bu noktaya yapalım kenar kısmına. Bundan sonra bir, iki, üç. üç zincir çektim. üç veya dört zincir çekebilirsiniz. üç zincir çekerseniz bir, iki, üç, üçüncüye girebilirsiniz. dört zincir çekerseniz de dördüncüye. bir, iki, üç. İpinizin kalınlığına göre burada dördüncüye girdim.
Üçüncüye girdim pardon. bir, iki, üç. üç zincir çektim çünkü. bir, iki, şu noktaya. bir, iki, üç. Bu şekilde devam ediyoruz. Sıra sonumuza kadar. Yine sıra sonumuza geldiğimiz zaman da dönüyoruz. Dönüşü nasıl yapacağız? Hemen direkt bu şekilde dönüp bir, iki tane sık iğne. bir, iki, üç zincir. Bu şekilde bakalım. Evet. Daha küçük olsun isterseniz iki zincir de yeterli. Hemen iki zincir çektim. bir, iki sık iğne. Daha belirgin olsun isterseniz burayı üç sık iğne çalışabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir sonrakine geçiyorum. bir, iki tane sık iğne, bir, iki, üç zincir, yine iki sık iğne çalışabilirsiniz. Bu şekilde de kenar kısmını çalışıyoruz arkadaşlar. Biz burada battaniyemizi biraz daha ince iple çalışmıştık. Şu şekilde. Bu makina yünü, makina yünleri yumuşak ve daha ince oluyor. O şekilde çok zarif oldu. Makina yünüyle de çalışabilirsiniz bu arada. Şu noktada farklı modeller de çalışabilirsiniz. Bu şekilde katlı gül de çalışabilirsiniz. Ayıcık da çalışabilirsiniz. Üst figürlerini ayrıca video olarak yayınlayacağım. Ama şu üst kısmı burada kısa bir şekilde de göstermek istiyorum. Nasıl ayarladığımızı. Hemen içinden herhangi bir iple şu şekilde başlayalım. Orta kısmının daha küçük olmasını isterseniz sihirli halka, yok daha e, büyük olmasını isterseniz de zincir çalışması da yapabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl isterseniz her şekilde oluyor. Ben burada hemen bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bağlıyorum. Burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımı doladım. Kaç tane yaprağımız varsa bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki, dört, altı, yedi yapraklı yapmışız. yedi yapraklı yapalım hemen. Bu birinci yuvamız, bir zincir. Hemen ikinci yuvamızı çalışalım. Araya sadece bir zincir çektim. Üçüncü yuvamız bir zincir çektim. Dördüncü yuvamız, Bir zincir, beşinci yuvamız, altıncı yuvamız ve bir zincir çektim. Bu da yedinci yuvamız. Bir, iki, üçüncüden girdim. İlmeğimi atlattım. Orta noktasını bu şekilde çalıştıktan sonra hemen şuradan isterseniz şu şekilde atlattıktan sonra bir, iki zincir çektim, tığımı doladım. üç tane bir trabzan çalışması yapıyorum. İkili trabzan. üç tane trabzanımı çalıştım. iki zincir. Dibine sabitliyoruz. Tekrar hemen bir sonrakine üç trabzan. Tekrar iki zincirle dibine sabitliyorum. Tekrar üç trabzan. Bu şekilde toplamda yedi tane yaprağımızı oluşturalım. Sonumuza kadar geldik. Son iki zincirimizi de çekelim. yedinci yaprağımızı da şu şekilde dibine bir tane sık iğne çalışarak tamamlayalım. Şimdi hemen ikinci katına geçeceğiz. Benim ipim dediğim gibi biraz daha kalın olduğu için tabii ki çiçeğim daha büyük oldu. Burada hemen bir, iki, üç kontrol edelim. üç yeterli. üç veya dört çekebilirsiniz. Hemen şu arkadan, arka iki dalından bir tane sık iğne ile üç zincirimizi sabitledim. Tekrar bir, iki, üç. Hemen yine arka iki dalından çevirdim. Sabitleyelim. bir, iki, üç. Tabii ki farklı figürler de paylaşacağım bu arada arkadaşlar. Daha değişik figürler paylaşmamı istediğiniz modelleri Instagram üzerinden bana gönderirseniz çalışmasını yaparak kanalımda yayınlayabilirim. Bu arada Instagram hesabım Elişi Krallığı, Elişi Krallığı alt tire YouTube.
Yine üç zincirimi çektim. Yani bu aralara şu şekilde. Tam orta noktasına şu şekilde. Toplamda yedi tane yine bu şekilde yuva oluşturacağız ve yedinci yuvamızı şu anda oluşturuyorum bu noktaya. altı tane altı yapraklı da yapabilirsiniz. Bakın oluşturdum. Buradan hiç gözükmüyor. İçten gözüküyor. Hemen şuraya giriyorum. Bir tane sık iğne. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı bu, bu kez iki defa dolayacağım. Bir altta iki dolamıştım. Üçlü trabzan yapacağım arkadaşlar. Bakın iki, iki, iki çektim. Daha az gözüksün isterseniz ikili trabzanda çalışabilirsiniz. Zaten üstten gözükecektir. Ben biraz daha görsel olsun diye o şekilde gösteriyorum size. Üçlü trabzan çalışıyorum. Daha güzel dursun, daha büyük dursun. Burada da toplamda beş tane. Şu anda üç oldu. dört, beş. Bu ipi, ipinizin kalınlığına göre büyüklüğü değişebilir. bir, iki, üç zincir çektim. Dibine bir tane sık iğnemi çalıştım. Hemen şu şekilde bir sonrakine geçiyorum. üç zincir, aynı işlemi yapıyorum. Burada yaprağımız gayet büyük oldu arkadaşlar. Dediğim gibi burada ikili trabzan yapmıştım. Şu noktada şu şekilde üçlü trabzan yapmıştım ama şurada ikili, burada üçlü yapmıştım ama ipim ince olduğu için daha küçük durdu. Buradaki ipim daha kalın olduğu için bu şekilde daha da bir geniş durdu. Nasıl isterseniz o şekilde çalışabilirsiniz. Her bir yaprağımızı bu şekilde üçlü trabzanla, ikili trabzanla yapsak nasıl olur onu da göstereyim arkadaşlar. Hemen iki zincir çekiyoruz. Tığımızı bir defa doluyoruz ve ikili trabzan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ikili trabzan yaptığımız zaman da bu şekilde oluyor. Daha büyük güller seviyorsanız üçlü trabzan, daha e, kibar olsun derseniz de bu şekilde ikili trabzan yapabilirsiniz. Ben bunu da çalışıp size göstereyim şu şekilde. Tercih sizin olsun. Hemen bir sonraki yaprağa geçiyoruz. Burada yapraklarımız bu ikili trabzanla, bu üçlü trabzanla.
Beyaz olduğu için çok belli oluyor. Şunu çekelim arkadaşlar. Evet. Bakın birisi ikili trabzanla, birisi üçlü trabzanla. İkisiyle de e, olabilir. Daha görsel isterseniz üçlü trabzan, daha bir kibar olsun isterseniz de ikili trabzan çalışabilirsiniz. Bunu da bu şekilde tamamlayarak çiçeğimizi tamamlamış olacağız. Yani modelimizin çiçeğini bu şekilde tamamlamış olacağız. Hemen şu kenarında yaprağımız var. Yaprağımıza geçelim. Yine beyazla göstereyim arkadaşlar. Hiç zamanımız kaybetmeden. Zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekelim. yedi zincir çekelim. Şu şekilde parmağımı tutuyorum. bir, iki, zincirimi çektim. Her bir, evet, her bir zincirimizi bir tane trabzan yaparak devam ediyoruz. Ben direkt tabii ki farklı yaprak e, modellerimiz de var ama bu battaniyenin üzerinde bu şekilde çalıştığım için onu bu şekilde gösteriyorum. Farklı yapraklarda tabii ki kullanabilirsiniz. Her bir sık iğnenin tepesine kadar bu şekilde tamamladık. Burada dönüşümüz, dönüşümüzü nasıl yapacağız? Hemen şu tepe noktasına bir tane çalıştık. Hemen yanına ikinciyi çalışıyorum bakın. Doladım. Üçüncüyü çalışıyorum. Bu bizim dönüşümüz. Üçüncüyü çalıştıktan sonra tepesinde minik bir pırpır olmasını isterseniz şu şekilde üç zincir çekip şu şekilde minik bir yaprak pırpırı çalışabilirsiniz. Hemen devamında bunu ben battaniyede çalışmadım. Dördüncü, beşinci, altıncıyı da bu şekilde dönüş olarak çalışmış oldum. Dönüş noktamızı altı tane çalıştım arkadaşlar. Şunu isterseniz çalışmadan direkt devam edebilirsiniz. altı tane sık iğne olarak. Bu şekilde her bir karşısına yapmış olduğumuz trabzanların karşısına ikili trabzan yaparak devam ediyoruz.
Ve bu yaptığımız parçaları dilimlerin üzerine monteleyip iğne ile dikiyoruz. Şu son kısmı da. Bu alt kısmı zaten çiçeğin altında kalıyor arkadaşlar. Bunu burada koparıp yine aynı yaprağı şu şekilde dikiyoruz çiçeğimizin alt kısmına. Şurada göstereyim. Bakın burada olduğu gibi aynı teknikle bu şekilde çalışarak alt kısmına çiçeğimizi üst tarafa, altına da bu şekilde yaprağımızı yerleştirdik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Anlamadığınız yerlerde sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.